Çelik kubbe katmanlı hava savunma sistemlerimiz ile tüm algılayıcı ve silahlarımızın birbirleriyle entegre çalışmasını sağlayacak. Füzelerden hava savunma sistemlerine kadar vatan savunmasında hava kuvvetlerimiz neye ihtiyaç duyuyorsa hiç tereddüt etmeden onu üretmenin, geliştirmenin veya tedarik etmenin gayretindeyiz. Bölgemizde yaşanan gelişmeler bize son yirmi iki yıldır savunma sanayinde attığımız adımların önemini tekrar hatırlatmıştır. Şu gerçeği akıl ve basiret sahibi herkes çok rahat görebiliyor. Türkiye kendi göbeğini kendi kesmek zorunda olan bir ülkedir. Üyesi olduğumuz ittifakların ihtiyaç durumunda nasıl davrandıklarını Suriye krizinde bizzat gördük. Bir iki ülke dışında Patriot bataryası göndermekten bile imtina ettiler. P K K'nın Suriye uzantısına açıkça destek vermekten, bölücü terör örgütü elebaşılarını kırmızı halılarla karşılamaktan çekinmediler. Savunma sanayi alanında maruz bırakıldığımız gizli açık ambargoları, ihracat kısıtlamalarını burada saymıyorum. Kıbrıs Barış Harekatı'ndan son yıllarda terör örgütlerine yönelik sınır ötesi operasyonlarımıza hep aynı engellerle karşılaştığımızı da söylemek isterim. Hep ikircikli tutumlar. Allah korusun. Yarın ülkemizin başına bir sıkıntı gelse yine aynı durumla karşılaşmamız kuvvetle muhtemeldir. Dolayısıyla devlet olarak ne yapıyorsak geçmişteki bu acı tecrübelerin ışığında yapıyoruz. Kendi bileğimiz, kendi yeteneklerimiz, kendi gücümüz dışında kimseye bel bağlamıyoruz. Zor günlerimizde daima yanımızda bulduğumuz kardeşlerimiz dışında sadece milletimize güveniyoruz. Kendi insan kaynağımıza güveniyoruz. Bundan sonra da aynı şekilde yolumuza devam edeceğiz. Bizimle yol yürümek isteyenlere elbette sırtımızı dönmeyeceğiz. Ama tüm yumurtalarımızı tek sepete koyma yanlışına da düşmeyeceğiz. Sevgili gençler, Değerli teğmenler, burada Hava Harp Okulu'nda son derece modern, kaliteli, çok yönlü bir eğitim aldınız. Eğitim hayatınızda edindiğiniz nitelikler ve değerler üstleneceğiniz bütün görevlerde sizin pusulanız olacak. Her birinizin deruhte edeceğiniz görevleri hakkıyla yerine getireceğinize, ordumuzu çok daha ileri seviyelere taşıyacağınıza yürekten inanıyorum. Sizden önce mezun olanların tecrübelerinden istifade ederek Türkiye'nin aydınlık yarınları için çalışacağınızdan hiçbir şüphe duymuyorum. Meslek hayatınızın farklı kademelerinde, vatanımızın farklı köşelerinde görev yaparken şu hususları lütfen unutmayınız. Sizler bu milletin, bu ülkenin göz bebeği olan bir kurumun mensuplarısınız. Üzerinizdeki emanetin ne derece şerefli olduğunu sizler zaten çok iyi biliyorsunuz. Kendinizi geliştirmeye lütfen devam edin. Milletimizin sizlere duyduğu güveni lütfen boşa çıkarmayın. Hukuktan, demokrasiden, milli iradenin egemenliğinden asla sapmayın. Milletimizi ayakta tutan inanç ve medeniyet değerlerimize sıkı sıkıya sahip çıkın. Milletimizin Cumhurbaşkanı, devletimizin başı ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başkomutanı olarak siz genç teğmenlerimize sonuna kadar güveniyorum. Tüm ailenize inanıyorum ki layık olacaksınız. Zira aileleriniz sizleri bu harp okullarına gönderirken çok büyük bir inançla, idrakle gönderdiler. Ve sizler de ailelerinize aynı şekilde layık olacağınıza inanıyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Bu düşüncelerle sözlerime son vermeden önce birazdan açılışını yapacağımız Hava Harp Okulu camimizin hayırlı, uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Geçen sene Deniz Harp Okulu camimizi açmıştık. Dün de Kara Harp Okulumuzda inşa edilen camiyi hizmete verdik. Milli Savunma Üniversitesi'ndeki diğer okul yerleşkelerimizde ise yedi cami inşaatımız sürüyor. Bunları da Allah nasip ederse iki bin yirmi beş baharına bitirmeyi arzu ediyoruz. Heybeliada Bahriye Mektebi Camisi bizim için ayrıca önemli. Geride hiçbir iz kalmayan bu güzide eseri aslına uygun olarak yeniden yapıyoruz. Bugün hizmete girecek Hava Harp Okulu camimizle bir eksiği gidermenin bahtiyarlığını yaşıyoruz. Emeği geçenleri, katkısı bulunanları canı gönülden tebrik ediyor. Rabbim gök kubbemizden ezan-ı Muhammedileri eksik etmesin diyorum. Bu düşüncelerle mezun olan öğrencilerimizi tekrar tebrik ediyorum. Aranızda bulunan misafir öğrencilerimizi de başarılarından dolayı kutluyor. Ülkelerinde başarılı görevler yapmalarını temenni ediyorum. Ailenizle, sevdiklerinizle güven ve huzur dolu bir geleceğe sahip olmanızı Rabbimden niyaz ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.